Ee, kanalımıza hoş geldiniz. Epeydir sizinle video <laughs> paylaşamıyoruz. Gökhan İstanbul'a dönmek zorunda kaldı. Ee, biz de çilek reçeli yapmaya karar verdik annemle. beş kilo çilek aldık. Ee, çileklerimizi temizledik. Yani bu işte ucundaki yapraklarını falan temizledik. Yıkadık güzelce. Ee, yaklaşık iki tane böyle bir kabımız vardı bizim orta boy. O, o kap kadar, yani e, ne kadar koyuyoruz, kilo olarak değil yalnız. Kaba ne kadar çilek koyuyorsanız o kadar toz şeker üzerine koyup bir gece e, biz buzdolabında beklettik ekşimemesi için. Kendi suyunu saldı. Hiç su koymayacağız reçele. E, çilekleri ya da reçel yaparken meyveleri şekerde bekletmenin en büyük e, özelliği şu. Çilekler ya da meyveler pişerken dağılmıyor. Olduğu gibi kalıyor. E, o yüzden biz bekletiyoruz. Bekletmeden yapan da var. Ee, şimdi ölçü olarak size şöyle göstereyim. Şöyle iki tane kabımız var. Mesela buna çilek dolduruyorsanız eğer bu kaba aynı ölçüde, e, yine aynı iki tane, bir tane daha var. Aynı ölçüde o kadar da şeker ilave ediyorum. Yani ölçümüz bu. Hani bir kilo çileğe bir kilo, bir kilo şeker değil. Ee, şimdi altını yakacağız ve kaynatmaya başlayacağız. Kaynadıktan sonra zaten aşamalarını yine size göstereceğiz. Gördüğünüz gibi şeker sadece üsttekiler kaldı. Alttakilerin hepsi erimiş. Gördüğünüz gibi. Şimdi şeker, reçelimizi kaynattıktan sonra tekrar e, sizinle konuşmaya devam edeceğiz. E, şimdi ocağın büyük gözüne aldık reçellerimizi. Şöyle bir kere alt üst edeceğim çünkü şeker, altta şekerler erimiş, üstte erimemiş. Hepsi eşit olsun diye gördüğünüz gibi şekerin ve reçelin kendi, çileklerin kendi suyu, hiç su koymadım. Şöyle. Ve çilekleri de gör, görürseniz şöyle biraz e, küçük küçük top top, yani hiç dağılma yok. Şimdi piştiğinde yine göreceksiniz zaten. Şöyle bir alt üst edelim şekerleri. Evet.
Kısaca dağıtıyoruz.
Evet, aynen öyle Zeynep'ciğim. Çok da fazla kaşıkla şey yapmayacağım ki çilekler zedelenip zarar görmesin. Evet, gördüğünüz gibi çilekler üste çıktı zaten. Şekerler de epey yoluna girmişti. Şöyle koyalım. Evet, şimdi kaynayana kadar bekleyeceğiz bunları. Evet, şimdi böyle hafif hafif tenceremizin kenarından köpükler çıkmaya başladı. Yani epey kaynama noktasına yaklaştı. Köpüklerin çıkmaması için yarım tatlı kaşığı tereyağı ilave edeceğiz içine şimdi. Evet, böyle şöyle atalım içine, karışsın ve kaynasın. Evet, bu köpüklenmeler yani en az seviyede olacak. Şöyle, tamam. Kaynamaya devam edecek.
Evet, <laughs> reçelimiz kabardı, böyle çok kaynayamıyor. O yüzden tenceresini değiştireceğiz. Daha büyük bir tencereye ilave edeceğiz şimdi. Ee, daha rahat kaynayacak. Ee, çünkü biraz fokurdaması lazım. Zaten yüzeye çıktı çilekler. Ee, şimdi bir değişiklik yapacağız. Evet, epeyce böyle bir <laughs> karış kadar ka-, e, derin bir tencereye aldık. Ee, şimdi çileklerimiz yeniden kaynamaya, fokur fokur kaynaması lazım. En az bir on dakika kaynattıktan sonra biraz da limon tozu ilave edeceğiz. Çünkü, e, şekeri akşamdan koyduğumuz için zaten böyle epey kıvamlı, su da yok. Meyvenin kendi suyu. Şöyle aslında Can biraz sessiz olur musun? Aslında şöyle gösterebilirim. Bakın gördünüz mü? Yani, e, zaten kendisinden kıvamlı. İlave su koymadığımız için şekerler derindiğinden dolayı şöyle gösterebilirim. Evet. Şimdi kaynatacağız. Evet, reçellerimiz kaynamaya devam ediyor. Rengi de böyle epey bir değişti. Çileklerin rengi de değişmeye başladı. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde çilekler dağılmıyor. Bunun tek sebebi çilekleri akşamdan ıslamak. Bazıları ısla, şekerli, şekerle ıslatmadan böyle bir on beş yirmi dakika hemen şekerle kaynatıp bırakıyorlar. Ee, ama onlar böyle hemen bittiğinde sıkıntı çıkmıyor. Kışlık, e, hazırlık yapıldığında ya da kış için saklandığında maalesef ekşiyip bozulabiliyorlar. Ee, biz biraz kış için yap-, yapıyoruz şu anda. Hani uzun vadede yiyeceğiz. O yüzden hem kaynatıp hem de şekerle bekletiyoruz. Dur, çay kaşığı göstereyim. Ee, şimdi reçelimize limon sıkmak yerine böyle bir çay kaşığı, e, dolusu diyelim. Limon tozu atıyoruz. Ee, rengi daha güzel oluyor. Şimdi böyle karıştıracağız. Limon sıkmıyorum. Bunu atıyoruz. Evet. Evet, şimdi, e, kıvamına, kıvamına bakacağız.
Ölçümü yani.
Hmm, ölçü mü kıvamı? Şimdi şöyle küçük bir beyaz tabağa biraz şey koyuyoruz. Reçel. Fazlasını alalım. Bir iki dakika bir soğutalım bunu. Bir, bir iki dakika buzdolabına koyacağım. Evet, buzdolabından çıkarttım. Şöyle gördüğünüz gibi <laughs> yoğurtlu canı birleşmiyor. O yüzden kıvamı tam oldu. Şimdi ocağın altını kapatıyoruz ve kavanozlayacağız birazcık soğuduktan sonra. Evet, şimdi yavaş yavaş kavanoza koyacağız. Çok sıcak, hafif bir şey çıktı ama yine de sıcak. Dikkatli olun. Aslında küçük kepçemiz vardı, ona daha rahat koyabilirdik ama herhalde makinede.
Hoppa, açıldı.
Şimdi onu buzdolabına açacağız.
Hemen değil. Etrafını temizleyeceğiz. Tutamadığım için şöyle koymak zorunda kaldım. Evet. Şimdi diğer kavanozları da dolduracağız. Evet, şimdi bir kavanozumuzu daha dolduralım.
Çok tanelerinden koyma ki suyunla beraber olsun.
Tamam. Aslında ben on dakika falan kaynatıyorum reçeli ama annem yirmi dakika kaynatalım dedi.
Hayır.
Bir yirmi yirmi beş dakika kaynadı bizim bu sefer reçelimiz. Ama ben tanelerini çıkartıp kaynatıyorum şeyini, e, suyunu.
Yok. Bak limon tozu koyarsan daha faydalı, daha güzel oluyor.
Evet. Rengi de daha güzel oldu ve ben yandım şu anda. Uhu! <laughs>
Oho!
Evet, birazcık. Evet, kavanozumuzu doldurduk. Şimdi bezle sıkacağım. Çünkü çok sıcak, tutamıyorum. Dur anneciğim. İyice sıktık. Evet, bunlar şimdi kışlık olarak soğumak için hazırlanıyor. Evet. Diğer kavanozlarımızı ters çevirdik. Sıcak sıcak vakumlasın diye kendine.
Nasıl açacağım?
Kışın açılacak. Şimdi değil. Şimdi yemelik yapmadığımız için. Ama ben şunu şöyle tutmak istiyorum. Evet. Çünkü
Yanıyorsun.
evet, sıcak. Şöyle koyalım şimdi, ilave edelim üzerine. Buradan bir iki kavanoz daha çıkacak gibi duruyor.
Daha fazla çıkar.
Evet. Şöyle bezle etrafını temizliyorum. Çünkü kapak da bu sefer böyle şerbetli olursa yapışacak.
Anne anne.
Tamam anneciğim, getiriyorum. Ee, şöyle tutarak bezle iyice kapatıyorum. Sonra da böyle ters çeviriyorum ki kendini soğuduğu zaman vakumlasın. Hani kışlık olduğu için. Ama yiyecekseniz böyle bir şey yapmanıza gerek yok. Soğuduktan sonra dolaba koyabilirsiniz direkt.
Çileklik.
beş kilo çilekten üç tane büyük kavanoz, iki de böyle yarımlık çıktı. Ee, aslında dört kavanoz da olabilirdi yani. Hani bir, birazcık da böyle yemelik ayırabilirdik. dört tane büyük kavanoz çıkabilirdi. Şimdi soğuması için ters çevirdik. Soğuduktan sonra dolapta muhafaza edebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve lütfen beğenmeyi unutmayın.
Anne.